Merhaba arkadaşlar. Bugün bir şey deneyeceğiz. Gece 3'te falan filan. Hani böyle benim video ya babam. Arkadaşlar benim videolarım normalde hiç korku çekmem de. Bazı günler çekeyim dedim. Durun. Hı. Şimdi biz başka bir Tom oyunu dedim ben. Bu çıldırıyormuş arkadaşlar. Gece 3'te çıldırıyormuş da. Ben şimdi gece 3'te oynamayayım. Mırmır. Bu da bütün Tom oyunları gibi beni taklit ediyor. Neyse arkadaşlar. Şimdi ben şuna bir yemek yedireyim. Kocaman testeresin Tom. Çok komik arkadaşlar bu. Arkadaşlar bunun karnına vurunca gözlerinde kod işareti çıkıyormuş. Bir dur bir bakayım. Harbi çıkıyor lan. Lan lan. Arkadaşlar ben bundan önce yorumlara baktım baya. Ha, acı biber verdim. Ne olacak? <laughs> Neyse arkadaşlar şimdi Tom'la konuşma vakti. Hey Tom. <laughs> Ben bunun seslerini seviyorum arkadaşlar. <clears throat> Hey Tom, senin gözünde bir kamera mı var?
Hey Tom, bu videoda bir şeyler olacak mı?
Bak iyice zorlarım.
Bak iyice zorlarım. Beni zorlamayı bırak.
Lan. Lan. Arkadaşlar ne dedi o? Duydunuz mu? Nereden geldi arkadaşlar? İyice vuruyorum arkadaşlar. Arkadaşlar.
Lan çiziyor.
Çizerim lan tabii.
Lan bu ne diyor arkadaşlar ya? Bir de kendi kendine şöyle beni dinliyor.
Oyna, oyna. Aferin kızım, aferin oyna.
Arkadaşlar şimdi karnına bin kere vuracağım. Gözlerine bakın. Kola benziyor değil mi? Şimdi biz buna bir şey yedirelim. Karpuz. Kocaman atamazsın. Tom! Tom! Taramalı tüfek. Osuruyor.
Benimle uğraşmayı bırak, seni öldürürüm.
Lan bu ne diyor arkadaşlar? Git lan. Git lan.
Git lan. Asıl sen git lan.
Arkadaşlar aynı benim videolarda izlediğim gibi bu bana cevap veriyor. Arkadaşlar ben şimdi buna telefon numarasını soracağım. Hey Tom, telefon numaran ne?
Ey Tom.
Durdurdum yanlışlıkla. Beni tekrar etti. Durun bir daha deneyeceğim.
Abi.
Tom telefon numaran ne?
Numaramı söylemeyeceğim.
Arkadaşlar bu söylemeyecekmiş. Bir daha diyeceğim şimdi. Birazcık ürkütüp. Tom söyle. Diyorum.
Tamam söylüyorum.
Arkadaşlar diyor sanırım.
0552 165.
Arkadaşlar.